Dabbe. Kur'an'daki gizemli alamet ve modern teknolojinin kesişim noktası. Bugün sizlerle hem İslami kaynaklarda yer alan hem de modern bilimle ilginç bir şekilde bağdaştırılan gizemli bir konuyu konuşacağız. Dabbe. Peki Dabbe nedir? Kıyametin bu ilahi alameti Kur'an-ı Kerim'de nasıl tarif ediliyor? Ve günümüz teknolojisinin, özellikle yapay zekanın bu alametle nasıl bir bağlantısı olabilir? Gelin merak edilen bu soruların peşine birlikte düşelim.